Kırıldığınız yerlerden tanırsınız kendinizi. Öfkelendiğiniz, kızdığınız, sinirlendiğiniz, eleştirildiğiniz, eleştirdiğiniz e, yerlerden üzüldüğünüz, hüzünlendiğiniz, böyle yerlerden tanırsınız kendinizi. Kırılganlık vardır çünkü kırılmışsınızdır, bir şey olmuştur, kırılmışsınızdır, üzülmüşsünüzdür. O üzen, üzülen parçanız artık sevgiden ve özünden uzaklaşmış olan parçadır. Kendinin sevilmediğini düşünen, sevgiden, yuvadan uzaklaşmış, özünden uzaklaşmış olan parçanızdır. Bütün bunları tekrar yuvaya kazandırmak, bütün parçalarımızı toplamak bizi tamamen bütünlük haline getirecektir. O nedenle kendi üzerimizde bütün çalışmaların sebebi kendimizi bütün, bütünleşmiş, huzurlu, tamamlanmış bir varlık olarak hayatımıza daha güzel devam edebilmektir. Nereden kırıldınız? Nereden kırıldınız? İşte bu yaralarımıza, bu acılarımıza, bu sıkıntılarımıza açıp baktığımız zaman orada göreceğimiz şey yine bizim kendi sıkışmış olan parçalarımızdır. Onları bir yere hapses, hapsetmişizdir. Orada duruyorlardır. Onları oradan çıkarıp özgürlüğe kavuşturmak en büyük görevimiz kendimiz için. Kendimize, her şey kendimize. Başka birine bir şey yapmıyoruz. Başka birini affederken de başka birini affettiğimiz için bir şey olmuyor. Biz kendimiz için affediyoruz. Biz kendimizi affediyoruz aslında. Yani hiç kimse aslında bir şey yapmıyor. Yapmış olsa bile o yükü taşımak bizimle ilgili. Kırıldığınız kişinin yükünü kırıldığınız kişi taşımaz. Siz taşırsınız. Siz taşıdığınız yüklerden sorumlusunuz. Biz taşıdığımız yüklerden sorumluyuz. Onun için kendimi, kendimizi özgürleştirmemiz ve bunun için çabaya girmemiz gerekir. Yani sırtımızda, üzerimizde onlarca yükü taşımamız gerekmiyor. İşte bütün bu parçalar dediğimiz o kırıldığımız yerler, kızdığımız yerler, küstüğümüz yerler, onları ortaya çıkarıp bütün parçalarımızı özgürleştirirsek puzzle'ın bütün parçaları da tamamlanmış olacak ve bütünü görmüş olacağız. Yani hepsi özgürlüğe kavuşmuş olacak ve sırtımızda bir yük, bir çantayla dolaşmak zorunda kalmayacağız. Çok güzel bir söz var. Gemide gidiyorsunuz, sırtınızda bir sırt çantası var. Ama aslında o sırt çantasını geminin içine bıraksanız Birlikte devam edeceksiniz. Ama siz sırtınızda taşımayı tercih ediyorsunuz. Oraya bırakabilirsiniz aslında. Yani neyi taşımayı seviyoruz? Neyi yani bundan zevk mi alıyoruz? Ne yapıyoruz? Neyi anlamaya çalışıyoruz? Bunları fark etmek, e, yine aynalıkla da ilgili çalışmalara devam etmek ve e, nerede, neyi, nasıl, neden yaptığımızın farkına varmak kendimiz için büyük haritayı ortaya çıkaracak. Hangi adımı ne için attın? Bu o kadar katman katman birbirinin içinde matruşka gibi duygular ki e, hiç anlamıyoruz artık, hani günlük hayatımızda otomatiğe bağlanmış haller bunlar. Bir şey yapıyoruz, otomatik olarak yapıyoruz. Yani onun altında aslında binlerce katmer var. Yani birisinin önünden bir tabağı alırken sinirliyseniz onun altında binlerce kat, katman var. Yani kim bilir nereden ne geldi de o düşüncenin üzerine ben artık buna böyle yapmayacağım ya da buna böyle yapacağım diye bir karar verdiniz bir yerde. Ve onun üzerine o kişiye karşı ya da başka bir şeye karşı otomatik davranışlar sergileniyor. Bunun içini açmadığımız sürece biz böyle otomatik davranışlarla robot olarak dolaşmaya devam ederiz. Robot olmaktan çıkıp gerçekten insan olmak, insanca olmak, birbirimize nezaketle, sevgiyle, şükürle, şükranla yaklaşmak ne kadar büyük bir hediye. Böyle huzurlu bir yaşam herkes ister herhalde. Yani onun için üzerimizde çalışmamız elzemdir. Başka birinin üzerinde çalışma olası, olasılığımız yok. Yani biz kendi kendimizi kurtaracağız. Bir kurtarıcı da yok. O nedenle yapacak bir şey ve gidecek yerimiz yok. Yani tek gidecek yerimiz kendimiziz. Tek yuvamız kendimiziz, kalbimiziz. Ona iyi bakacağız ve kendimizi temizleyip, arındırıp huzura kavuşturacağız. İnşallah kolay olsun. Sevgiler.